Kaderim kader olsaydı, kaderim kader olsaydı.
Erdoğan'ın Siirt'teki programında görevli bir polis memurunun aracının altına yerleştirilmiş bomba düzeneği bulundu. Ne yazık, neyse ki.
What you know about rolling down in the
I'm busy. You want to come right now? Okay, I'm coming right now.
Switch it up.
No, no, we ain't giving no hope. I ain't Romeo and now hold, hold. Making a party, chocolate Barbie, waiting on me for yo.
Anne. Oğlum mal kalacağım amına.
Kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.
You merely adopted the dark. I was born in it. Almighty push.
Yıldızlı bizim aile. Hayallerim Paris. Yaşattığım.
Fuck that bitch, try put the fee on it. That put the free on.
Oo gerçekten, oo gerçekten, oo nasıl olabilir ya? Nasıl olabilir ya? Ya benim aklım almıyor, nasıl olabilir ha?
Sensizlik erimiyordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Her ikisi de fiil çekim eki almıştır. Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Hocam.
Heh.
Burada arıyoruz. Yok mu? Her iki defa Volkan. Arjantin. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne?
You have so money, love dick, я shiny, пару лямов money on my
No come Turkey, ananı sikerler söyleyeyim.
Is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Is my name, right?
Eğer bir kişiye çok bağlı, çok takıntılı kalırsan o senin gözünün yaşına bile bakmaz kardeşim. Ne zaman onun değeri gözünde düşerse, kardeşim benim başka opsiyonlarım var, kardeşim benim başka seçeneklerim var, ben sana sadece yükümlü değilim falan filan olursa o zaman kız anlamaya başlıyor. O zaman o kız testosteronun kokusunu alıp bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu yüzden aldattıktan sonra bazı ilişkiler daha güçlenir, daha kuvvetlenir.
Eğer bu kalemi o bardağa atarsam sevdiğim kız bana geri dönecek.
Sensizlik erimiyordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Yeter, yeter, yeter. Ya ben yabancı değilim ya.
Ne oldu?
Ya ben yabancı değilim ya. Yeter, yeter.
Ne yedin? Ne yedin?
La oğlum yapma bak, patlar la patlar oğlum. Patlamaz. Ananı sikeyim oğlum, amına kodumu bana ne yapıyorsun ya?
Lan 31. sayfada göt var. Göt, göt, G, Ö, T, göt.
Pardon hanımefendi.
Evliyim.
Hayır yanlış.
Evliyim dedim ya.
Ama hanımefendi ya.
Allah Allah konuşamam, evliyim evliyim.
Hanımefendi sizle flört etmeye çalışmıyorum. Lastiğiniz patlamış ve nasıl yardım edebileceğimi söylemeye çalışıyorum.
Aa, öyle mi? Yardım edecek misiniz?
Hayır, evliyim.
Şirinevler, 100 yıl, Otosenter, Çavuşpaşa, Ormantepe, Dereyolu, Çiftlik.
Abi Çavuşbaşı'dan geçiyor mu?
Geçiyor dedik ya kardeş, bin şu arabaya ya.
Yapma yapma dur.
Just like the apocalypse.
Ich Spur AMG geben Kickdown. Siehst du die Neider, sie können mir mal am Zip kauen.
Reddedilme korkusu dünyanın en gereksiz korkusudur abi. Reddedilme korkusu size ne yapabilir abi? Gittiniz bir kıza, dediniz ki ya Ayça ben senden çok hoşlanıyorum ya. Atıyorum ya. Ben sana çok aşığım. Reddetti seni. Ya saçmalama ya Mehmet, salak mısın Allah'ını seversen, ben Ahmet'ten hoşlanıyorum. Dedi. Ne oldu lan? Milyonlarca seçenekten bir tanesini yaptınız, olmadı. 1000 tane seçenekten bir tanesini dediniz, olmadı. 999 tane daha var oğlum. Kızı kaybetme riski. Kızı zaten elde edemedin ki kaybedesin.
See how your baby reacts when you get them from a nap.
Herkes sağ elini kaldırsın. Kaldır. Kaldırın lan. Herkes sağ elini kaldırsın. Say. Birincinin önü yendik, yatır. İkincinin önü yendik, yatır. Tam ortadaki savaş. Kütahya Eskişehir. Yenildik, tut. Tut onu. Sakarya'da yendik, yatır. Büyük taarruzda yendik, öttürdük, yatır. Bırak. Lan gülmem. Gülmem.
Yakalayın hırsız.
Yesin. Fatih benim
Beline beline sarılama.
12 kahve bu arada.
Tuzlu ya.
Yok be, değildir o. Ya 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 millet ya.
Neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe.
Yapma oğlum. Patlar matlar.
Lan çakma 40 liralık saat.
Roger, roger. Fuck that bitch, try put the P on it. That put the free on it.
Sırlar dünyasına hoş geldiniz. 5. boyuta geçmek için lütfen yeşil hortumu takip edin.
Bu ne birader?
İyi günler dilerim.
Abi ne gülüyorsun lan orospu?
Headshot. Headshot. Long day.
Oğlum.
Efendim teyze.
Senin anan baban kim?
Piçim teyze ben.
Ne?
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Hoş buldum.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. İyi akşamlar. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Merhaba. Merhaba. Hoş bulduk.
Aleyküm.
Ne çabuk gittiniz.
Selamünaleyküm.
Ne oldu?
Aynen. Abi 35'e ben aldım.
شيخ انقصت ايدينا.
Oğlum bu ne amına koyayım ya? Soğuk ve çok fena. Oğlum havaya uçmayalım lan bari.
Teşekkür ederim kardeşim. Bu arada dişim yok. Yapacak bir şey yok.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground.
Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya. Allah Allah. Dert ettiğin şeye bak ya.
شيخ انقصت ايدينا.
Oh no, swear to God, I didn't know on. So don't wanna die, yeah, when you so don't wanna
die, yeah. No, I'm not a riot.
You gonna die. You gonna die.